Nasıl ki Sultan Ömer için katlanıyorsa biz de öyle dayanacağız mecbur.
Gelinliğini giymemiş.
Ablacığım, düğün günü bugün. Hadi toparlanman lazım.
Kuzum, haydi Ömer için ha?
İkiniz çıkın dışarı. İstediğin oldu. Ömer dar ağacından kurtuldu. Cezası müebbete çevrildi. Ömer yaşayacak ama senden de benden de uzakta yaşayacak. Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende. Gelinliği giy, aşağıya gel.
Baba. Ben senin en küçük kızınım. Ne olur yapma bunu bana. Bak zaten doğmamı istememişsin. Yıllarca uzakta büyümüşüm zaten. Tekrar yapma. Tekrar atma beni ne olur. Baba ne olur bitir şu düğünü. Ne olur yalvarıyorum benim için yap ne olur.
Sultan.
Anne. Anne istemiyorum. Anne istemiyorum. Evlenmek istemiyorum. Ne olur bir şey yapın. Naile teyze ne olur bir şey yap istemiyorum. Ben evlenemem. Ne olur kurtarın. Kurtarın beni ne olur. İstemiyorum. İstemiyorum evlenmek. İstemiyorum.